Ömür Usta'dan merhaba. Yine bir tamir videosunda beraberiz. Burada gördüğü gibi musluğumuz akıtıyor. Bunda ne yapmalıyız? İlk önce suyumuzu kesiyoruz. Bunu alttaki bir vanası olur, ondan kesebilirsiniz. Ana şebekeden kesebilirsiniz. Bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, suyu kestik. İlk önce bütün vanalarda aynıdır. Şu şekilde üst kapağını çıkartıyoruz dostlar. Daha sonra içerisinde bir tane vida var. Musluğun başını tutan. Evet, bunu çıkartıyoruz dostlar. Biraz farklı oluyor. Evet, bu şekilde gevşetmemiz yeterli oluyor genelde. Hep çıkartmamıza gerek yok. Çektiğiniz zaman kafa geliyor. Evet. Musluk kafası dostlar. Evet, değişecek parça bu. Evet. Bir kurbağacık veyahut anahtar yardımıyla evet, söküyoruz arkadaşlar. Evet, bazen iyi yine bir bakmak lazım. Bunu daha önce yine zorlamışlarmış. Evet. Şu anda gevşettik dostlar. Evet, el yardımıyla sökebiliyoruz. Evet. Şimdi parçamız bu dostlar. Evet, görüldüğü üzere contamız. Şöyle ışığa alalım. Evet dostlar, contamız aslında fena değil. Çalışmadığı için, bozuk olduğu için bunu atıyoruz dostlar. Yeni musluk içimiz bu. Bunun contasını değiştirmek basit, dediğim gibi şu somunu çıkartıyorsunuz dostlar. Bakın bunu da göstereyim size. O gömülmüş, deforme olmuş. Evet. İsterseniz eğer musluk içiniz sağlamsa, sadece su kaçırıyorsa şuradan bu şekilde somunu çıkartıp şu şekilde bir sucudan veya nalburdan musluk contasını alabilirsiniz. Evet, baskı yapan bu içerideki vanayı. Bu contayı değiştirdiğiniz zaman, yeni contayı taktığınız zaman maliyetsiz bir şekilde işi çözmüş olursunuz. Eğer ki musluk içi hareket etmiyorsa veya bozuksa o zaman musluğu komple değiştirirsiniz. Bunlar da fazla bir para değil zaten. Yine seçim sizin. Bizim içimiz de bozuktu. Gördüğünüz üzere şimdi bunu musluk başını taktığınız zaman bu şekilde çevirdiğiniz zaman sıkıp gevşetecek. Evet. Şimdi burada bir başka bir konu daha var. Musluğumuzun içi bazen çatlak oluyor dostlar. Yuvası. Şimdi yuvasına bakıyoruz. Oturdu. Yuvada Yuvada gerçi biraz deformasyon var. Dip tarafında. Evet. Evet dostlar, bu şekilde içine koyuyorsunuz musluğun ve saat yönü çeviriyorsunuz. Bu kadar basit bir olay bu. Evet. Herkes yapabilir bunu. Daha sonra anahtarımıza şu şekilde sıkıyoruz dostlar. Bunu herkes evinde yapabilir. Evet. Şöyle fazla sıkmaya gerek yok. Bu şekilde dostlar. Daha sonra normalde vida oluyor. Başındaki vidayı oturtuyorsunuz. Hafif sıkıyoruz dostlar vidamızı. Daha sonra musluk kafamızı oturtturuyoruz. Daha sonra vidamızı tam sıkıyoruz ki bu vida sıktıkça yana doğru genişliyor ve musluk başını tutuyor. Sıkıyoruz ve baş gördüğü gibi çıkmıyor. Evet, sıktığımız vida başta tutuyor. Şu şekilde üst tıpasını kapatıyoruz ve musluğumuzu kapatıyoruz dostlar. Çok. Evet dostlar, vanamızı taktık, artık kaçırmıyor. Alttan suyumuzu açtık. Evet, gördüğü gibi suyumuz akıyor. Çok güzel bir şekilde. Daha sonra kapatıyoruz ve akma olayımız yok. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ömür Usta'dan sevgilerle.